Başkanım, hayırlı uğurlu olsun sanayimize.
Sağ olun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Başkanımızın da selamı var sizlere.
Evet. Hatay'da bir hizmet seferberliği var. Hatay'ın her noktasında gerçekten hizmet anlamında çok farklı işlerin imza atıldığını hep birlikte görüyoruz. Bugün de Kırıkhan'da küçük sanayi sitemizde yollarımızın yapımı başladı. Altyapı işlemleri bittikten sonra esnaflarımızın daha rahat işleyiş yapabilmeleri için ve vatandaşlarımızın daha rahat ulaşım sağlayabilmeleri için Kırıkhan Küçük Sanayi Sitemizin yollarının yapımı da başlandı. Hatay'ın her noktasında eşit, adaletli bir şekilde hizmet işleyişini sunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun kendisinden.
Bu sanayi sitemiz bu hizmeti çoktandır hak etmişti, bekliyordu. Fakat altyapı sorunları vardı, yıllardır aksatılan. Çok şükür Büyükşehir Başkanımız Mehmet Öntürk'ün mahiyetinde Hatsu ekipleri altyapıyı yeniledi. Altyapının akabinde Kırıkhan Belediyesi ile beraber üst yapıya geçildi.
Başkanı bulunduğum Kırıkhan Sanayi Sitesi olarak bugüne kadar Kırıkhan'ımızın kanayan yaralarından olan hele hele ki sanayimizin yol çalışmalarına öncelik veren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bakanlıklarımıza sanayi esnaflarım ve şahsım adına, yönetimlerimiz adına sonsuz teşekkür ediyorum.